Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tahinli sufle yapacağız. Çikolatalı sufleyi sevenler tahinli sufleye bayılacak. Tahin sevenler zaten müdavimi olacak. Bu tarifi bir kez deneyince vazgeçemeyeceksiniz. Akışkan kıvamında, yoğun tahin aroması ve hafifliğiyle tam bir lezzet bombası. Bu tarif favoriniz olacak. Haydi başlayalım. Bir kaba tahin, pekmez, yumurta koyup karıştıralım. Sonra un, kabartma tozu, vanilya ekleyip karıştırmaya devam edelim. Sufle kaplarını tereyağı ile yağlayalım. Hazırladığımız harcı kaplara dökelim ve önceden ısıtılmış fırına verelim. Ben sekiz dakikada fırından çıkardım. Siz kendi fırınınıza göre pişme süresini ayarlayabilirsiniz. Yaklaşık yedi sekiz dakikada pişecektir. Bu tarz özel tarifleri kaçırmamak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Desteğiniz benim için çok değerli. Yorumlara da sıradaki tarif ne olsun diye yazarsanız çok sevinirim. Bu harika tahinli sufleyi denemelisiniz. Şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerde görüşmek üzere.